Geri zekalı herif. Başımıza ne geldiyse senin yüzünden geliyor zaten.
Ya kes be! Papağan gibi durmadan aynı şeyi tekrarlayıp duruyorsun. Senin yüzünden, senin yüzünden. Asıl senin yüzünden geldi başımıza ne geldiyse. Vardı arabayı aldın gittin. Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
Söyleyeceğim zaten, merak etme, her şeyi anlatacağım onlara.
Söyle lan, yiyorsa söyle. Ne söyleyeceksin, hiçbir şey söyleyemezsin.
Ne oluyor be, ne oluyor? Hadi yürüyün şunları. Sabah kadar sesini duymak istemiyorum. Anlaşıldı mı?
Fark etme kardeşim. Devam et, devam et.
Münir?
Ne oldu?
Tutuklandılar.
Ne? Olamaz.
Nasıl olur bu ya? Nasıl olur?
Hakim duruşmaya kadar tutuklu kalmalarına karar verdi.
Yani hapse mi girecekler?
Kefalette de mi bırakmadılar Münir? Bu nasıl iş böyle?
Ben elimden geleni yaptım.
Münir abi yardım et baba.
Hepsi onun yüzünden.
Konuşma be Münir abi, baba bir şey yapın.
Erdoğan!
Başıma ne geldiyse onun yüzünden geldi.
Rıfat bir şey yap, götürüyorlar.
Münir abi.
Ne zaman mahkemeye çıkacakları belli mi?
Belli belli. Ama o zamana kadar kalmayacaklar içeride. Tahliye kararı çıkartmaya çalışacağım.
Acele etme, biraz içeride kalsınlar. Burunları sürtülsün.
Öyle tabii ya. Zaten Vural'la Erdoğan çok korktu.
Beter olsunlar. O Erdoğan çok havalanmıştı. Bir de içerinin havasını teneffüs etsin, aklı başına gelsin.
Tabii ya.
Çok da fazla uzatma ama. Bir iki hafta yeter.
Tamam.
Vural'ınkiler yanındalar mı?
Evet.
O söyleyeceğim söyleyeceğim diyormuş. Başımıza yeni bir iş açmasın.
Yok. Yok dedim ya, çok korktu, merak etme.
Emin misin? Çocuğun psikolojisi bozuk. Yani öbür olay çıkmasın ortaya.
Yok merak etme. Sen yolda mısın?
Havaalanına gidiyorum. Hadi kolay gelsin. Gelişmelerden haberdar et beni.
Tamam enişte, iyi yolculuklar. Ne yap yap çocukları kurtar diyor.
Önümüzdeki hafta Vural'ın İngiltere'ye gitmesi gerek Münir. Okul kaydını kendisinin yaptırması lazım.
Bilmiyorum ki önümüzdeki haftaya kadar bir şey yapabilir miyiz?
Lütfen bir şeyler yap Münir, içeride kalmasın.
Her yolu deneyeceğim işte.
Hafta sonu geleceğim Ankara'ya.
Aa tabii bekleriz, gel.
Efendim iyi yolculuklar. Her şey için çok teşekkür ederim.
Bana teşekkür etme. Meltem'e teşekkür et.
Tekrar özür dilerim.
Bendeki notun kırık. Karnen hala düzelmedi.
Söz veriyorum bir daha olmayacak.
Bana bundan sonra sözde değil, davranışlarınla ispat edeceksin kendini.
Babacığım, başlamayalım yine lütfen.
Ha bu arada Meltem'le de konuştuk. Evlenmek için acele etmeyeceksiniz. Biraz daha tanıyalım birbirimizi.
Peki efendim.
Hoşça kal.
Güle güle. Tamam ağlama artık hadi. Meltem. Seni seviyorum ben.
Seç beğen al. Amma baktın be oğlum. Topu topu bir gün kalacaksın karantinada. Seril işte birine. Tutuklu musunuz, hükümlü mü? Sana sordum lan sütlaç. Cevap versene.
Biz tutuklu.
Gerçek suçluların arasında ne yapacak? Hırsızların, katillerin içinde.
Tecavüzcüler de.
Bana bunu neden yapıyorsun Şemsi? Canımı yakmaktan zevk mi alıyorsun?
Oğlunun da bir suçlu olduğunu unutuyorsun ya. İşte buna çok kızıyorum.
İnanmıyorum sana.
Lütfen yapmayın ya.
Kusura bakma, sinirlerim çok bozuk.
Hangimizinki sağlam ki? Şimdi bu geceyi karantina koğuşunda geçirecekler. Yarın tutuklu koğuşuna alırlar. Hüküm giymeden de hükümlülerin yanına koymazlar zaten, merak etmeyin. Siz arabaya geçin oturun, ben bir görüşme yapacağım.
Buyurun Münir Bey.
Neredesin sen?
Bizim yeni delikanlının işlerini hallediyoruz. Muhtarlığa geldik şimdi. Pasaport için ikametgah çıkartacak.
Tamam, şimdi bana bak. Sakın yanındakine çaktırma. Bana bir adam lazım. Sağlam bir adam. Ağzı sıkı bir adam.
Ne için efendim?
Uyuşturucu taşımaktan birkaç aylığına içeride yatıp çıkacak biri. Belki daha az.
Kolay. Hallederiz.
Tamam, iyi araştır ama sonradan başımıza bir dert çıkarmasın, tamam mı? Bir avans verirsin. Ondan sonra içerideki ihtiyaçlarını karşılarsın. Ama dikkat et, ailesi falan olmasın, çoluğun çocuğun masrafını karşıla demesin. Sonra da cezasını çekip çıkınca gerisini verirsin. Anlaşmayı öyle yap.
Anladım.
Hadi bakayım göreyim seni, bul birini.
Tamam. Oldu bile.
Haber bekliyorum bak.
Hemen araştırmaya başlıyorum.
Sessizce hallet.
Emredersiniz efendim. Benim işim çıktı Mustafa. Hemen gitmem lazım.
Bir durum mu var?
Yo yo, Münir Bey'in işi ama önemli. Sen muhtarlıkta işini kendin halledersin. Olur mu?
Olur tabii. Hı hı.
Hadi. Daha sonra şirkette görüşürüz.
Tamam, kolay gelsin.
Sağ ol, eyvallah.
Çok şükür.
Geçmiş olsun.
Vural iyi misin?
Münir abi sağ ol.
Annem nerede?
Çıkıyorsun diye çok heyecanlandı, getirmedim. Evde bekliyor seni.
Hadi bakalım gözünüz aydın, hadi.
Sen olmasaydın ne yapardık bilmiyorum.
Eski kaptana dua edin. Ben yerini bulup polise bildirmeseydim, o da ceketin kendine ait olduğunu söylemeseydi, haplara sahip çıkmasaydı zor çıkardınız buradan.
Sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Şehzade Selim Beyler neredeler?
Ablamla Ankara'ya gittiler Meltem'e.
Oo, ne güzel. Allah muhabbetlerini arttırsın.
Günler geçmek bilmedi. Çıldıracağım sandım. Mahvoldum. Neler çektim bir bilsen.
Baban okula gitti. Kayıt süresini geçirdiğin için hakkını kaybetmişsin. O sorun için uğraşıyor. Ah Vural. Öyle çok korktum ki. İçeride ne haldedir diye düşünmekten aklımı kaçıracağım.
Sus.
Vural oğlum.
Sus dedim. Gidebilir miyiz artık? Bir an önce kurtulmak istiyorum şuradan.
Hapishane tecrübesi de kazandınız. Artık bu da size ders olmazsa hiçbir şey ders olmaz.
Şimdi sırası değil Münir. Bir kendine gelsin, toparlansın. Ben konuşacağım onunla.
Reşat Yaşaran da bir konuşma hazırlamıştır eminim.
Ne söylese haklı adam. Özür dileyeceğin yerde hala konuşuyorsun ya.
Ha bir de özür dileyeceğim. Beni hapse attırıp oğlunu çıkardığı için bir de ayaklarına kapanayım isterseniz.
Erdoğan! Turan Erbeyler müdahale etmeseydi zor kurtarırdınız siz paçanızı.
Emeği geçen herkese teşekkürler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.